Merhaba, ben Altemur Yalçınalp.
Ben de Zühtü Eşiyok.
Remax Hills Ofisi
Brokerlarıyız.
brokerlarınız.
Boğaziçi Üniversitesi Yabancı Diller Eğitim Fakültesi mezunuyum.
Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 1989'da
Şşş, yaşımız ortaya çıkacak.
yapma ya.
Söylemiyoruz.
1999 <laughs> diyemiyorum. 1989'da üniversitede tanıştık. Aynı yurtta kaldık. Aynı evde kaldık.
Aynı odada kaldık ama yurt odasında.
Nikah şahidim.
Nikah şahidim.
Ve ortağız 2005'ten beri. Bunu niye anlatıyorum? Bu iyi arkadaşlık, kardeşlik işteki enerjiyi arttırıyor. İşimizdeki pozitifliği arttırıyor. Birlikte vakit geçirmeyi, beraber işler yapmayı oldukça seviyoruz.
Tıpkı Altemur'la ortak olduğumuz gibi sizlerle beraber danışmanlarımızla da ortak oluyoruz. Bu yüzden de ofisimizin içinde bizlere ayak uydurabilecek, teknolojiyi seven, öğrenmeye meraklı, yeniliklere açık danışmanlar istiyoruz. Sizlerle çalışmak istiyoruz. Peki size nasıl yardımcı oluyoruz?
Her aşamada sizin yanınızda oluyoruz. Önce eğitim, önce okuma. Ama sadece eğitim ve okumayla kalmıyor iş. Aynı zamanda bunların uygulanması lazım. Doğru, çok çalışmak değil, işimizde hem doğru çalışmak hem de çok çalışmak ve bunu nasıl yapacağınızı da her aşamada sizlerin yanında olarak yerine getiriyoruz.
Bizim ofiste odamız yok. Birer tane masamız var ama çoğunlukla bizi masamızda göremezsiniz. Ellerimizde şöyle oldukça hafif laptoplarımız var. Onlarla beraber masa masa geziyoruz ve size ihtiyacınız olduğu anda ihtiyaçlarınıza yönelik mini eğitimler yapıyoruz.
Bazen bir FSBO aramasında, yani sahibinden aramasında, bazen bir görüşmede, bazen tapu işleminde sürekli yanınızda oluyoruz.
Tapuya gitmek önemli. Paraları sayması lazım birisinin. Bizim matematiğimiz çok iyi, biz sayıyoruz, merak etmeyin. Bütün bunların sonucunda ofisimize gelen danışmanlar diğer ofislerle beraber işbirliklerine çok önem veriyorlar. Paylaşıma çok açık oluyorlar. Bizi seviyorlar, biz onları seviyoruz. Onlarla uzun süreli beraber çalışmak istiyoruz. Siz de eğer kariyerinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, artık kendi işinizin patronu olmak istiyorsanız, kazandığınız paranın size yetmediğine inanıyorsanız lütfen gelin beraber çalışalım. Remax Hills'ın altında hep beraber para kazanalım istiyoruz.
Beraber çalışalım, yanınızda olalım, arkanızda olalım, gerektiğinde önünüzde olalım. Beraber işbirliğiyle, ekip ruhuyla çalıştığımız zaman her zorluğun üstesinden çok rahat geliyoruz.
Bu arada ofisin bahçesi var, mangal da yapıyoruz.
Senede 2 defa böyle bir parti geleneğimiz var ama onun dışında mangallar her zaman.
Yeter ki siz etleri getirin.
Yani bazı içkiler, şeyler falan onlar da bizden.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın.